Daha fazla konuşup da kendini rezil etme. Hiç düşünüyor mu öz kızlarım niye bana sırt çevirdi acaba diye?
Ne oluyor lan?
Akşam akşam sinirim tepemde, bir de seninle uğraşmayayım.
Bu saatten sonra sadece benimle uğraşacaksın.
Nasıl olacakmış o?
Yıldız ablayı yedirtmeyiz.
Defolun gidin onunla yaşayın o zaman.
Sana anne diyebilir miyiz Yıldız? Diyebilirsiniz. Babam bizi evden kovdu.
Aa, her yanı kurtlar basmış.
Vallahi benim seferim hiçbir şeyden korkmaz diyeceğim emme.
Ördek mi lan o?
Maalesef korkar.
Tokat'tan korksak Karadeniz kızı sevmezdik.
Lan!
Evet, Nine no pain. Çok güzel vurdu.
Affet ula affet!
Affetmeyeceğim.
Affedeceksin.
Etmeyeceğim.
Edeceksin ula! Edeceksin!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.